Abi ben bittiğimin şu an resmidir bu.
Ay ayağım.
Abi altı tane nereden bulacağım?
Gidemiyorsunuz galiba.
Evet.
Ne
Ağırlık mı var Talha arkanda?
Arkadaşlar bu şu an zor bir şeyi ele Pasta manken muhabbetindeyiz ve altı tane bulmam.
Dur sana yardım edeyim. Heh, şimdi devam et. Evet. Sanki süremiyorsun Talha, unutmuşsun.
Çünkü gel benim arkamda ağırlık yapıyor.
<laughs>
O yüzden böyle yapabiliyorum. Ayağım çıktı oğlum.
Hmm.
Gıdıklıyor.
Gıdıklıyor musun sen Göktuğ abiyi? Göktuğ. Ne yapıyorsun?
Neden?
Abi seni taşıyamıyor. Küçükken seni sürüyordu bisikletin arkasında.
Evet de çok çok ağırlıydı o.
Değil mi? Şimdi gidemiyorsun.
Ama
Göktuğ ayaklarını kaldır ama bak şuraya koy. Bunu da koy.
yeni yıla geldik ya.
Hı. Heh, şimdi.
Yeni yıla geldik ya.
Yere değdiriyordu. Ayaklarıyla tutuyormuş demek ki biraz.
Ben daha gidemem ya.
Hmm.
Ben daha gidemeyeceğim anne.
Hmm.
Bu ne ya?
O zaman bay bay yapın bakayım bana.
Bye bye.
<laughs> Ama benim tosunlarım maşallah size.
Bay bay, ben de burada boş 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 burada kalayım.